Üst üste atacaksınız abi işte.
Aynen abi. Neyse. Bu arada kayda başladım beyler.
Ne kaydı abi sen?
<laughs> Yok abi, kayıt yapacağım ya biraz.
Bu ne lan?
Ha, tamam girelim hadi. Zeus. Şimdi oğlum deyip duruyorum ben Zeus'a. Adam tanrı yani. Demeyeceğim artık.
Zeus. Tanrıların tanrısı ya.
Ya.
Gel oğlum, gel oğlum, aferin oğlum.
Kır zincirlerini. Yavrum benim.
O bizim çevremizdeki çıkan şey iyi bir şey mi lan?
Kim o?
İyi bir şey iyi, ben atıyorum.
İyi bir iyi iyi güzel.
Defans mı? Düzenli olarak atmaya çalışacağım ben size onu. Geldim abi ulti.
Yok henüz gelmedi çünkü beş level değilim. Oh kafasına verdi lan. Ha şimdi beş level'ım, hazırım.
Çektim.
Triple mı?
Hello.
Ne abi?
Hello.
Hadi player kill. Ana bir tanesi asist geçmiş ya. Tüh, double aldım.
Abi neyse, güzel First Blood'ı şey yaptım, çaldım. <laughs>
<laughs>
Benim işlem bitti abi.
Herifler mal oldu.
Gel buraya gel.
Beni kovalıyor biri ama.
Oha sıkıştım. Olamaz.
Halo ya.
Abi. Yok artık.
Ya bırak bırak bırak.
Herif beni N C'ler şey, kreplerin içine sıkıştırdı. İnanmıyorum ya. Olamaz. Yürü. Neyse boşver. Gidelim. Yürü Zeus. Adamım. Şöyle bakalım. Manzaraya bak abi. Yürü.
Abi canı az kaçan varsa söyleyin, ben onu ultiyle indireceğim.
Yok abi, can az şu anda etrafımızda.
Gel buraya. Gel gel.
On zıpladım.
Neyse gelme. on iki saniye sonra ultim hazır olacak. O abi ultiden ultiye.
Yine çekeceğim, sen bana haber ver.
Tamam. Hazır. Neredesin lan sen? Ben seni görmüyorum.
Arkamızda vuruyoruz ya bir tane.
Ha.
Şerefsiz.
Abi hazırım ben. Lan lan.
Çektim abi ben bunları.
Ama olmadı ki ya. Öldüm ben ya.
Kaçma ya.
O ara stun yedim. Neyse. Yapacak bir şey yok. İyiyiz iyiyiz. yirmi fark var.
Kim vuruyor lan bana?
Sen yalnız kaç da. Aa kaçamayacaksın. Geçmiş olsun.
Hadi sıçtı ağzına.
Yürü.
Neyse artık ya.
Bir şey yok.
Ha, bizim diğer herif Herkül almış lan. Daha yeni fark ettim.
Abi öldü mü?
Adam kafasına taş attı. Oyun başı.
Ben çekip diyeceğim, siz koyacaksınız abi işte.
Aynen, bir de Hades olacaktı. Ona lan. Kim kesti lan o krepleri?
Ha.
Yiğit olabilir mi? Alihan. Sen miydin?
Canım ben dedim ya.
O tek attın ya resmen. Çıt dedi gitti. Oh, o ne abi? <laughs>
İyi iyi iyi.
Taş yok mu la taş?
Herif kaya atıyor ya. Henüz skillim yetmiyor.
Sana şunu da verelim. Vur lan vur. Ağlatın. Zıpla oğlum.
Şu kreplerin geçmesine izin vermemem lazım.
Güle güle de şerefsiz. Abi kesin oğlum, çoluğunuzu çocuğunuz.
Lan lan lan!
Kesemedik ya.
Krep ya, gel buraya.
Artık şerefsiz. O da içeri girdi.
Heh.
Anam. Anam anam anam.
Öldün mü lan sen? Mart kedisi. Mart kedisi.
Yok abi ölmedim.
Heh.
Çektim.
Abi nereye çekiyorsun?
Birini çektim.
Ben orada değilim ki.
Sana çekmemiştim onu ama neyse.
Gel lan gel.
Biraz yanlış fokus oldu bu kanki.
Çok yanlış yerde attım ya.
Geç, kaç kaç kaç, ulti arkada.
Kaç. Aa, öldüm.
Kaç kaç oğlum, sakın durma.
Gelmez bana.
Yarın yokmuş gibi kaç.
<laughs> Bir de şunu alayım.
Bir dakika, siz ölmediniz değil mi?
Öldük kanka, olmaz mıyız ya, biz feedlemiyoruz, kim feedleyecek?
Ben öldüm ya. <laughs>
Abi siz ölmeyin de ama.
Yürü. Lan bizim Herkül öldü. Püh.
Önemli değil. Herkül önemli değil.
O ne lan?
Arkana dolandı yine şerefsiz.
Oo, olmaz ama.
Abo.
Öldüm ama ya. <laughs> Yürü. Yürü Zeus. Bu şey sıkıntı abi. Lan. Hah.
Lan. Evet.
Hah, kurtardım kurtardım. <laughs> Yalnız <laughs> minyonun bir havada zıpladı. <laughs> Eyvah.
Beyler adamlar biraz ittiriyor mu sanki?
on saniye sonra ultim var. Kim yoksa hiç kimsenin ultisi açık.
Benimki açık lan. <laughs> Da yani.
Bizimki açık zaten ama.
Abi ultim hazır.
Evet, tek kişi atıyor.
Sen neredesin? Buradasın. Güzel. Lan lan gol giriyor. Hayır. Gel buraya. Gel gel, gel oğlum. Allah'ım yarabbim. Bir tane mi yakaladım? Allah. Ultim hazır.
Ulti atıyorum ben.
Tamam, hazırım ben.
Attım. Vay şerefsiz. Kendi ultisini çıkmış.
Abi bozdurdu, gördün mü? Fark ettin mi?
Kendi ultisini attı o da.
Aynen.
Hemen yanımda şey zıplıyor.
Abi bunlarda eşek gibi can basan kim ya?
Şey o Odin Odin.
Help. Yok yok help. Arkada bir yerde geziyor.
Abi bir olmamasına acayip safat bir şey ya.
Ben kaçıyorum abi.
Hoppa.
Öleceğim yoksa.
Lan.
Kaç abi sen de. Kaçabilecek misin? Biraz zor kaçacaksın ama olsun.
Korkuyor musun?
Yürü.
Eğer zıplamazsa bana ben şunu atabilirsem diye.
Zeus yürü. Ölmedin değil mi?
Of.
Abi karşı takımda da sıkıntı ya. <laughs> Ultim gene hazır. Cooldown e, şey aldım çünkü. Lan. Lan çekil önümden. Abi.
Lan. Zıplıyor gene.
Niye blokladın beni? Tüh. Sen ultin hazır değil hala zaten. Neyse.
İki saniye var abi.
Bak geldi gene. Gene geldi. Gene geldi. Tamam. Lan. Öldü değil mi lan o? Ha, aman diyeyim.
Öldü öldü.
Tamam. Ben hazırım.
Ultim var değil mi?
Aha var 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 var.
Çektim. Dalın abi.
Ölecek o salak.
Ağlatın.
Güm. Lan.
Allah kahretsin.
Ha tamam, öldü öldü. Güzel. Double kill. Yürü yavrum. Çok iyi abi. Orada bir de Ares şey Hades olacak. Süper olur.
Ah ah bir Hades olaydı.
Lan. Koş lan, öleceğim. Abi şu şey de sıkıntı ama ya. Oy. Öldüm.
Abo.
Ama harbi iyi öldüm yani. Gel lan buraya.
Vay şerefsiz ya.
Oha! Kestim ya lan onu. <laughs> Onu onu diyorum da neydi lan adam? Ha Loki Loki. Unuttum adamın şeyini.
Yok. Ay herif zıplıyor oradan oraya. Sinir etti beni ya.
Ya o sıkıntı ya.
Aa, adam bir de olmazsa olmaz oldu artık.
Aa öldü. Vallahi öldü. <laughs> Süper ya.
Güzel.
Oy.
Şerefsiz de gitmiş arkalarda neler kesiyor.
Ben ne yapıyorum burada tek başıma acaba?
O, o... Allah hiçbir fikrim yok. Adam kaya falan atıyor ya. Bu ne?
Bayağı da iyi vuruyor ya.
Bak gene imiz oldu. Şey Loki. Hı, gel gel. Lan. Abi paramparça yapıyor bu herif beni ya.
Abi. Dersin yapacağım bir şey de yok.
Herif full atak basmış yalnız ha. Full. Full artı full.
Tavşan.
Sakın ultiyi basayım deme şimdi.
Sana geleceğim. Basmıyorum abi. Öleceğim çünkü.
Ya öleceksin zaten, o Allah'ın emri. Ona pek yapacak bir şey yok da. Koş. Koş Zeus. Yalnız bunlar geliyor abi. O ne ya? Bak gitti beni aldı ya la. Ultim hazır. Var ya hepsini toplarsan süper olur. Neredesin lan sen? Mart kedisi. Mar Mart, Mart ve kedisi.
Geliyorum abi.
Mart kedisi değil.
Mart ve kedisi.
Mart ve kedisi. Mart kedisi deyip duruyorum ben ya.
Yok ya yarım Mart kedisi.
Abiler gitmeye
Kaç. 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 Aa, abi gelemem.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Öleceğim.
Sen değil. Loki'yi çektim arkandan. Yok ulti attım, Loki'yi çektim.
Abi. Kaç canla kaçtım var ya.
Adam içeri falan geliyordu ya.
Atıyorum abi. Kestim mi la birini?
Gelin lan buraya. Şerefsiz.
Lan beni blokluyor ya la bu.
Tavşan içeri gir abi. Ha.
<gasps> Abi.
Bozma.
Loki.
Yalnız minyonlar.
Yemin ediyorum sıkıntı.
Lan girme içeri. Şerefsiz girdi ya.
Oha abi. Ta oraya kadar nasıl kaçtın sen ya?
Arkanı kolluk.
Abi o ne ya? O adam üstüme zıpladı ya.
Herif zıplıyor, hopluyor.
Vallahi öyle.
Neler ya.
Şunu alayım da öyle gideyim bari. Al. Al Zeus. Koş.
Abi sıçtılar benim burada.
Abi biraz sıkıntı durumdayız. Abi Loki beni o kadar seri kesiyor ki anlatamam. Ultim hazır. Şu şunları alabilirsek çok güzel olacak. İki taraftan da geliyor krepler. Ne kadar güzel.
Loki de sağda solda şey kesiyor.
Nerede bu ya?
Krep kesiyor. Bonus alıyor. Hazırım ben ha. Da adamlar toplu durmuyor ki.
Ha, adamların canları full ya. Sıkıntı o. Eli de alayım içine çekeceğim. Gelin lan buraya. Heh, çektim abi.
Abi ha oraya çek.
Nerede?
Ver coşkuyu. La ölmedi la.
Lan. Vay şerefsiz.
Öldü. Tamam. Güzel. Asist. O da iyi. Ama yeter.
Vur arkadan abi. Ana. Ben alırım onu. Gel lan buraya. Herkül'ü indirdiler.
Abi Herkül'de ne kasayım ki? Power. Şunu neyi kasayım? Pahalı bir şey kasayım. Şunu kasacağım lan bu sefer. Koş yürü.
Abi şerefsiz içeri falan girip çıkıyor sürekli. Sinir oldum ya.
O Loki sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Abi durumu eşitlememiz lazım. Ultim hazır. Seninki hazır değil. Ulan şunlar.
Ya ne bileyim. altı saniye sonra ulti atacağım.
Loki geliyor.
Alihan senin ultin ne lan?
Abi Caitlyn ultisi gibi
Tam hazırım ben.
Ha.
düşüneceğiz.
Abi hangisini alacağımı şaşırdım ya.
Toplanmıyor, toplanmıyorlar değil mi? Hadi. Hadi.
Bas. Ana! Çok yanlış yere attım lan.
Abi. Ben mi yanlış yere attım?
Eyvah.
Biraz daha içeri çekeydim keşke ya. Abi bu nedir ya? Çok şey yaptılar. Magic Essence Online. Ha.
Çok yanlış yere çektim az önce ya. Ultinin içine atacağım, dışına attım gibi.
Abi Rabbit öldü ya.
Tavşan ben de öldüm biraz.
Abi arkada iki kişi azıcık canı kaçtı gitti ya.
Azıcık canlı dediğin herifler canı fullemiş.
Gir lan gir koş.
Onlar yok abi.
Abi ultim hazır, senin hazır değil.
Tamam.
Ee, ne yapalım?
on saniye sonra abi.
Yine arkalardan geliyorlar bak, yok edenleriniz oldu.
Attım vallahi ultiyi.
Bas abi şeye. Ah be. Kaçtıkları cana bak ya.
Kestim anasını satayım.
Yemin ediyorum oyundan bir gram zevk almıyorum ya.
<gasps> Abi sıkıntı oldu vallahi bu el. Adamlar bayağı bir tecrübeli çıktı. Yürü. Tabii ben bu canla nereye gidiyorsam hiçbir fikrim yok. Şunu at. Koş. Şey, teleport at.
Yalnız biz bayağı içeri soktuk şu anda.
İçeri soktuk. İçeride tutmamız lazım adamları.
Tavşan kaç. Kaç oğlum kaç.
Kaçın, kaçın.
Ben buradan çıkarım. İnşallah.
Umarım.
Ne vurdun lan? Aman.
Ana. Ama yok artık ya. Resmen tek attı herif. Ultim hazır, sen hazır değil. Pandanın taktiği yapmam lazım aslında da. Ah, onu da boşa salladım. Abi yirmi beşe altmış dört hiç ölmememiz lazım. Hem de hiç.
Arkada Lurk.
Gel lan buraya. Abi benim skill'lerimi hep bozuyor şu timsah ya. Abi geliyor. Attım vallahi ultiyi. Aha. Hadi doğ, doğ. Doğ.
Lan. Şerefsiz. Kaçtı gene ya.
Ha, yetmedi.
Yok bende.
Vallahi yetmedi.
Hah. İyi.
Abi yediye kırk beş oynuyoruz. Ne yapıyoruz biz?
Bizim canı değil mi daha değil mi şişti?
iki. Ee, ye-, yenileceğiz mi acaba? Şunu da kes. Öl. Öl lan. Öl lan öl. Abi yok artık ya. Kaç canla kaçıyorum.
Hadi.
Bir abi sadece bir.
Ah be. Yemedi abi.
Herkes öldü amına koyayım.
Yapacak bir şey yok. Boynumuz bükük.
Ben bu kızla oynayamıyor muyum yoksa biz bile şey mi kaybettik?
Sen neyle oynuyorsun canım?
Ee, adamlar biraz bayağı iyi oynuyordu yani karşı takım. Hani bayağı bayağı. Lan Zeus!
Abi biz de şey oynuyoruz.
Ne yapıyorsun Zeus? Ayağına.
Ne yap?
Abi şeyi, kalkanı yere attı, tekme atıyor. <laughs> Bana bakıyor. Elini vuruyor.
Abi Ares beni gırtlaklamak için üstüme üstüme koşuyor şu anda bildiğin. Ares'i ogreler tutuyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar. Kaydı da kapatayım. Hadi.